Erdoğan, benim son seçimim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, benim için bu bir final, yasanın verdiği yetkiyle bu seçim benim son seçimim, çıkacak netice benden sonra gelecek kardeşlerim için bir emanetin devri olacak açıklamasını yaptı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, benim için bu bir final, yasanın verdiği yetkiyle bu seçim benim son seçimim, çıkacak netice benden sonra gelecek kardeşlerim için bir emanetin devri olacak açıklamasını yaptı. Öte yandan Erdoğan, iki bin yirmi iki yılında da Samsun'da yaptığı konuşmada, iki bin yirmi üçte milletimizden kendi adımıza son defa istediğimiz destekten alacağımız güçle Türkiye yüzyılının inşasını başlatıp, bu kutlu bayrağı gençlerimize teslim edeceğiz, ifadelerini kullanmıştı. Çok önemli bir dönemin arifesinde olduklarını kaydeden Cumhurbaşkanı Erdoğan, malum otuz bir Mart Türkiye'de bir dönüm noktası. Ve bu dönüm noktasında tüm İslam dünyasının gözleri Türkiye'de. Türkiye'de ne olacak? Her ne kadar bu bir genel seçim değilse de yerel seçimde gözler, AK Parti'nin bu seçimlerden alacağı netice ne olacak? Onun için tabii çok güçlü bir gençliğe sahip olan davamız, inşallah sandıkları adeta patlatırcasına otuz bir Mart akşamında o farklı bakanlara gereken cevabı verecektir diye inanıyorum, dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, seçimlere yirmi iki gün kaldığını anımsatarak, yirmi iki günü en güzel şekilde değerlendirerek, gerek ana kademe, gerek kadın kolları, gerek gençler, beraberce bir çalışmayla inşallah gerekli cevabı sandıkta vereceklerini dile getirdi. Erdoğan, sözlerini şöyle sürdürdü. Ardı arkası kesilmeyecek şekilde çalışmalarımı sürdürüyorum. Adeta nefes almaksızın koşturuyoruz. Çünkü benim için bu bir final. Yasanın verdiği yetkiyle bu seçim son seçimim ama buradan çıkacak netice benden sonra gelecek kardeşlerim için bir emanetin devri olacak. Onun için de hazırlıklarımızı buna göre yapıp, adımı da buna göre atmamız lazım ki çok farklı bakanlara karşı gereken cevabı istiyoruz ki otuz bir Mart akşamı verelim. bir Nisan'dan itibaren de yeni bir dönemi inşallah başlatalım. Gençlere inandığını ve güvendiğini dile getiren Cumhurbaşkanı Erdoğan, İnşallah başta İstanbul olmak üzere Ankara, İzmir, bütün buralarda bir değişim dönüşümü yapalım. Çünkü gözler burada, ifadelerini kullandı. Diğer yandan Başarır'dan daha, danışmanlarını FETÖ'nün arka bahçesi yapmış adamsın. C H P Grup Başkanvekili Ali Mahir Başarır, C H P Efes Selçuk Seçim Koordinasyon Merkezi açılışında konuştu. A K P İzmir adayı Hamza Dağ'ı hedef aldı. Başarır, sen danışmanlarını FETÖ'nün arka bahçesi yapmış bir adamsın. Sana biz İzmir'i teslim etmeyiz, dedi. Efes Selçuk Belediye Başkanı ve C H P Efes Selçuk Belediye Başkan Adayı Filiz Ceritoğlu Sengel'in Seçim Koordinasyon Merkezi açılışına C H P Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır'ın yanı sıra Efes Selçuk İlçe Başkanı İpek Onbaşıoğlu, İl Gençlik Kolları ile çok sayıda partili katıldı. Hamza Dağ'ın afişlerinde ampul yok, amblem yok, utanıyorsanız neden o partiden aday oluyorsunuz?
Açılışta konuşan Başarır, görüyorum ki Efes Selçuk'ta ve İzmir'de seçimi farklı alıyoruz. Birileri umutlanıyor acaba diyor. Hiç umutlanmayın, İzmir bizim. İzmir'i kimselere vermeyiz. İzmir'de bizi kimselere vermez. Bizim adaylarımız burada partisiyle, atasıyla, tarihiyle, amblemiyle onur duyuyor, dedi. A K P'nin adayları hakkında konuşan Başarır şunları söyledi. A K P'nin adaylarından bahsetmek isterim. Biri Muğla'da Aydın Ayaydın. Televizyonda konuşuyor. Eğer ampulden dolayı çekiniyorsanız, gözlerinizi kapatın bana oy verin diyor. Diğeri de bizim Hamza Dağ, onun da tüm İzmir'de pankartlarını görüyorum. Ampul yok, A K P'nin amblemi yok. Bir de benim adaylarımın afişlerine bakıyorum. Bir cumhuriyet kadını var, hemen yanında da altı ok var, aslan parçaları, madem o partiden utanıyorsun neden aday oluyorsun? Hamza Dağ neden o ampul yok? İzmir'e gönderdikleri adaya bakın, yıllarca milletvekilliği yapmış, genel başkan yardımcılığı yapmış, İzmir'e gelen yatırımları, İzmir C H P'de diye engellemiş birisi. Daha geçen gün Menemen'de bir müftü çıkıyor, Kubilay'ın katillerinin mezarına çocuklarımızı götürüyor. Hamza Dağ, o müftünün yakasına yapışacaktın. Sen danışmanlarını F E T O'nun arka bahçesi yapmış bir adamsın. Sana biz İzmir'i teslim etmeyiz. otuz bir Mart'ta daha saat altı olmadan İzmir'in dağlarında çiçekler açacak. Başarır konuşmasını şöyle sürdürdü. İşte İstanbul, Ankara, Mersin, Adana, Selçuk önemli şeyler yaptılar. Çalmadılar, bir tek yolsuzluk soruşturması yok. Her ay üç müfettiş gelir belediyenin kapısını sabah açar akşam kapatır. Ama başta Melih Gökçek olmak üzere Ankara'yı ve Türkiye'yi parsel parsel satanlara soruşturma yok. Bakın yeni bir moda çıktı. üç dört dönem belediye başkanlığı yapıyorlar. Değişim yapalım diyoruz, hayır bağımsız olacağız diyorlar. Bundan üç hafta önce sosyal medyada bir paylaşım gördüm, gözlerim doldu. Eskişehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen, adayımla pazarı geziyorum dedi ya, bu adamı örnek alın. yüz otuz milletvekili ve genel başkanlarımızla size söz veriyoruz, o erken seçimi size getireceğiz. İzmir'e buradan bazı mesajlarım var, biliyorum iki bin yirmi üç seçimlerinde çok üzüldünüz. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında kazanmak istiyorduk biliyorum. Ama size söz veriyorum, İzmir'in dertlerini, sorunlarını biliyorum. Söz veriyoruz, ilk üç yılda İzmirli'nin isteklerinin hepsi yerine gelecek ve otuz bir Mart'ta hepimiz sandığa gideceğiz. yüz otuz milletvekili ve genel başkanımızla size söz veriyoruz, o erken seçimi ve bu sandığı size getireceğiz. Filiz ve Cemil Başkan bugün bize umut verdiniz, sandık kapandığında Cemil Tugay İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı, Filiz Sengel de Efes Selçuk Belediye Başkanı olacak. Ne yapacaklar bize oy veren, vermeyen tüm çocuklara, ailelere sahip çıkacağız, insan ayırmayacağız. Biz seksen beş milyonluk büyük bir aileyiz.